Adı ÖZHİSAR, iki bin yirmi bir yılının elli ikinci tayı. Doğum tarihi on yedi Şubat iki bin yirmi bir. Babası Hisar Bey, annesi Özbenah. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz altmış sekiz santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al erkek tay olup Prenses Lina, Al Toprak, Memduha Hanım, Rüzgar Soy, Hiperaktif, Marmara Beyi, Hattat, Kıryelili, Çağatay Han ve Sihirbaz Kızı isimli taylarla babadan kardeştir.